Bunlar yaşanırken Ukrayna Devlet Başkanı bir hastanede hastaları ziyarete gitmiş. Konuyla ilgili görüntülerle devam ediyoruz birlikteliğimize.
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Kiev'de bulunan bir hastaneyi ziyaret etti. Bombardımanda yaralanan 16 yaşındaki bir kız çocuğuna geçmiş olsun dileklerini iletti. Çiçek verdi. Sosyal medyada fenomen olan Katya Zelenski'ye herkes sizi konuşuyor dedi.
В ТикТоке все поддерживают.
Так? Тобто ми оккупировали TikTok?
Все про вас, все про вас.
Zelenski ardından yaralanan diğer hastaların da odalarına gitti.
Постраждали всі звірі.
Geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden ABD'li gazeteci Brent Renaud'un şoförüne geçmiş olsun dedi.
Тримайтесь, хлопці.
Дякую.
Щасливо.
Zelenski bu hafta başında da Rusya'nın saldırılarında yaralanan askerlere sürpriz bir ziyaret gerçekleştirmişti.
Давно? Та нещодавно. Нещодавно? 5.
Ziyaretinde savaş gazilerini cesaret madalyasıyla ödüllendirmişti.